Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle güzel hardal rengi bir yazmam var. Buna bir model başladım. Reyyan marka yazmam. İpliklerim yazmam içindeki renkler. Sıralı bir oya yaptım. Zürafamı yaptım. Araya 4 tane zürafa yapıp dördüncüye dönüş yaptım. Bu dönüş yaptığım zürafama 5 tane pırpır yapıyorum. 5. pırpırıma düğüm atıp ipliğimi böyle sol taraftaki ilk zürafama düğüm atıyorum. Pırpırlarım arada kalıyor. Bu şekilde ipliğimi bol bırakarak bıraktığım ipliğimin üzerine sık iğne dolduruyorum. Bu şekilde pırpırlarım arada kalıyor. Sık iğne doldurduktan sonra ipliğimi ilk başladığım pırpır yaptığım yuvama indiriyorum. Tekrar zürafalarıma devam ediyorum. Araya 4 tane zürafa yapıp dördüncüye dönüş yapıp 5 tane pırpır yapacağım. Aynı şekilde oyam devam edecek. Şimdi pırpırlarımın yapılışına geçiyorum. Yazmamın içindeki renklerden pırpırlarımla oyamı süslüyorum. Oyamın bu kısımlarına, şuradaki pırpırlara düğüm atarak üçer tane pırpır yapıyorum.
Rengarenk oyamın bitmiş hali böyle hanımlar. Çok kolay, gösterişli, sıralı bir oya. Yapmak isteyenlere kolay gelsin hanımlar. Hoşça kalın.